Selam herkese. Temmuz ayında okuduğum kitaplar hakkında konuşacağım videoda. Zaman ayırıp dinleyecek olan herkese şimdiden teşekkürler ve iyi seyirler. Aslında bu kitapların bazıları Haziran ayından sarkan okumalardı ama sonuç olarak ben Temmuz ayımı da bu kitaplarla geçirdim ve oldukça güzel okumalardı. Zaten artık ayın kaçında hangi kitaba başladığım, ilk hangisini bitirdim, günde kaç sayfa okudum, ayın toplamında kaç sayfa okudum gibi bunların takibini yapmıyorum, yapamıyorum. Çok da anlamlı gelmiyor. Çünkü kısıtlı vakitlerde okuyorum. Belki eskisi kadar çok okuyamıyorum ama önceliğim hangi türde, hangi alanda yazılmış olursa olsun iyi kitaplar okumak. Ve ayın sonunda baktığımda çok iyi kitaplar okumuş olduğumu görüyorum. Bu da bana yetiyor. O yüzden ilk olarak Temmuz ayında okudum ve çok sevdiğim kitaplardan biri olan Rousseau'nun Yalnız Gezer'in Hayalleri adlı kitabıyla başlamak isterim. Rousseau 1778 yılında yaşamını yitirmiş ve bu kitapta yer alan yazılar da 1778 yılında yazılmış. Yani yaşamının son zamanlarında, son günlerinde yazdığı yazılardan oluşuyor kitap ve yazıların her birinde bunu hissediyorsunuz. O ruh halini, o sakinliği, o ihtiyaç duyduğu sakinliği ve kendini kalabalıktan, insanlardan izole ettiğini satır aralarında görebiliyorsunuz. 10 bölümden oluşuyor ve her bölümde onun doğa gezintileri, yaptığı kısa yolculuklar, yürüyüşleri ve o yürüyüşlerine ilişkin gözlemleri var. Ve bu gözlemlerin her biri aslında hem doğaya ilişkin gözlemler hem de onun yaşama ve kendi yaşamına ilişkin gözlemler. Adeta her bölümde, her yazıda kendi iç dünyasına yaptığı yolculuğu okuyorsunuz. Ve yaşamının sonuna geldiğini, artık bu dünyadan gideceğinin de sanki farkında. Çünkü şöyle düşünün, böyle bir ruh hali içinde olsanız, bu dünyadan gideceğinizi hissetseniz, bunun farkında olsanız ve geride bırakacağınız insanlar için bir şeyler yazacak olsaydınız ne yazardınız? Mesela sizi çok öfkelendiren, nefret ettiğiniz insanlara, öfke duyduğunuz insanlara olan öfkenizi mi anlatırdınız, dile getirirdiniz? Ya da haksızlığa uğradıysanız size yapılan bu haksızlığa karşı duruşunuzu mu gösterirdiniz, açıklamanızı mı yapardınız? Ya da artık yaşamın verdiği o bilgelikle ve hayatının sonuna geldiğinin farkında olmanın bilinciyle sizden sonraki nesillere nasihat mı verirdiniz? Rousseau bu yazılar boyunca bunların hepsini birden yapmış. Öfkesini dile getirmiş, kırgınlıklarını dile getirmiş, haksızlığa uğradığı meseleleri açıklamış, öğütler vermiş yer yer. Dolayısıyla hayatı görmüş, geçirmiş ve gerçekten yaşamış olmanın biraz hazzı, biraz da doygunluğuyla bu yazılar kaleme alınmış. Bir de hayatı boyunca yazdıklarıyla, yaptıklarıyla, fikirleriyle ve çocuklarını terk etmiş olması sebebiyle çok fazla eleştirilmiş. Sanırım 3 çocuğunu birden ya da 5, yanlış bilgi vermek istemiyorum, siz bakarsınız. Çocuklarını terk ettiği dönemde çok fazla eleştirilmiş. Hala biz bugün bunu konuşuyoruz. Buna ilişkin açıklamaları da var bu yazılarda.
Elbette yazıları benim açımdan hiç ikna edici değildi. Benim ikna olmamam da eminim onun umurunda olmazdı ama en azından kendini açıklamış, açıklama ihtiyacı hissetmiş. Bence okunmaya değer, hatta fazlasıyla değer, oldukça keyifli bir kitaptı. Bendeki bu baskı Alfa Yayınlarından. Kitabın Türkçeleştirmesini Hasan Fehmi Nemli yapmış. Bu baskıyı tercih edebilirsiniz. Diğer baskılara da elbette göz atabilirsiniz. Temmuz ayında okuduğum ve çok keyif aldığım bir başka kitap. Dünyada en çok satan kitaplar listesinin ilk sıralarında yer alan Küçük Prens'in yazarı Exupéry'nin mektupları Haziran ayında Timaş Yayınlarından yayımlandı. Ve kitabın çıkacağını öğrendiğimde çok heyecanlandım. Çünkü hep söylüyorum, çok sevdiğimiz kitapların yazarları hakkında gerçekten bilgi sahibi olmak istiyorsak o kitapların yazarlarının otobiyografilerini varsa, yoksa anı, mektup, günlük gibi yayımlanmış eserlerini okumalıyız. Çünkü onları gerçekten aracısız, dolaysız olarak onların kaleminden görmüş, tanımış oluyoruz böylece. Bu mektupları okuduğumda da böyle hissettim ve enteresan bir biçimde aslında şunu fark ettim. Küçük Prens benim daha önce birkaç kez okuduğum bir kitap ama bazı imgelerin, kitapta kullanılan bazı sembollerin ne anlatmak istediğini, yazar tarafından neden seçildiğini bu mektupları okuduğumda fark ettim ki bunlardan biri de Gül ve o cam fanustu. Siz de Küçük Prens'i anlamak için de belki bu kitaba bakmak istersiniz. Ayrıca yazarın dilimize kazandırılmış olan iki kitabı daha var. Güney Postası ve Gece Uçuşu adlı. O kitaplar da konu ve içerik bakımından yazarın hayatıyla örtüşüyor ve yazar yaşadığı pek çok şeyden sonra İkinci Dünya Savaşı esnasında savaş pilotu olarak görev yaparken 1944 yılında uçağının denize düşmesi sonucunda hayatını kaybediyor. Bu da ayrı bir öykü. Bence ölüm hikayesine de ayrıca bakabilirsiniz. Ve bu mektupları okurken mektupların sonuna geldiğimde artık yavaş yavaş sona geldiğimin de farkındayım. Eşiyle olan mektuplaşmaları baştan sona zaten benim için çok özeldi. Çünkü birbirlerine hitap biçimleri, birbirlerine öfkeli olmaları, kızgın olmaları ama karşındakini kırmadan, işte saygı sınırını geçmeden ama öfkeni de kızgınlığını da karşındaki insana anlatmak istiyorsun, belli etmek istiyorsun. O hitap biçimleri, birbirleriyle olan o konuşma şekilleri ve o ilişkinin dinamikleri oldukça keyifliydi. Ve şu beni çok hüzünlendirdi. Yazar 31 Temmuz 1944 yılında uçağı denize düşüyor ve hayatını kaybediyor. Kendisine yazılan, eşi tarafından kendisine yazılan son telgraf ise 30 Temmuz tarihinde.
Ve o telgrafta şunlar yer alıyor. Haziran mektubunuz beni mutluluktan ağlattı. Size dokunmak istiyorum. Yalvarırım kendinize dikkat edin ve tek parça dönün. Sanki olacakları hissetmiş gibi. Bunu pek çok kez aslında o mektuplarda görüyoruz ama içimi acıttı. O duygu yoğunluğunu artık baştan sona birikiyor çünkü o duygu yoğunluğu. O sonu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla o hüzün de yakanızı bırakmıyor kitap boyunca. O son telgrafı gördüğümde gerçekten çok duygulandım. Önemli bir çalışma olmuş. Hem dünya edebiyatı açısından hem de bizim için önemli bir çalışma. Bir de şu var, eğer eserlerini okumak istiyorsanız, az önce söylediğim gibi Küçük Prens'i okumadıysanız, Güney Postası, Gece Uçuşu kitaplarını okumak istiyorsanız eş zamanlı olarak öncesinde ya da sonrasında, ama bu mektupları okuduğunuzda oradaki bazı hikayelerin, bazı karakterlerin, bazı sembollerin, imgelerin neden orada olduğunu anlamanız açısından da bu mektuplar çok yardımcı olacak. Ben çok keyif alarak okudum. Size de okumanızı öneririm. Temmuz ayında okuduğum bir başka kitap Türk Edebiyatı'nın Cevheri Selçuk Baran'dan Anaların Hakkı. Selçuk Baran yine bildiğiniz gibi her kitabını okuduğumda aynı şeyleri anlatıyorum. Çünkü Selçuk Baran hep aynı şeyleri anlatıyor. O kadar sürprizsiz ki onun hikayeleri, öyküleri, onun yazdığı karakterler, o karakterlerin değişimi o kadar önceden tahmin edilebilir, o kadar sürprizsiz, o kadar sıradan ki aslında. Ve buna rağmen onun öyküleri kendini okutuyor ve bitirdikten sonra da buruk bir tat bırakıyor sizde. Bu nedenle çok seviyorum. Yani yazarın buradaki yazım başarısı o kadar değerli, o kadar kıymetli ki benim açımdan. Sıradan insanları anlatıyor çünkü ve sıradan insanların da sürprizsiz hikayelerini anlatıyor. Yani sıradan bir memurun başına gelen büyük olaylardan bahsetmiyor. Yani bir Raif Efendi değil, Kürk Mantolu Madonna'daki gibi. Onun başına o rutinin dışında çok büyülü bir hikaye çıkmıyor altından. Küçük insanların küçük hikayeleri, sıradan bir devlet memurunun sıradan bir mesai boyunca yaşadıkları ya da hissettikleri ya da birbirlerine ev gezmesine giden iki ailenin kadınlarının düşünceleri, gözlemleri, zihinlerinden geçenler gibi. Ama o ortamı, o duyguyu ve o düşünceyi, belki o hırsı, belki o kibri ya da o kalp kırıklığını öyle iyi hissettiriyor ki o karakterlerle birlikte size. Bu nedenle de çok keyif veriyor okurken. Okumanızı öneririm. Selçuk Baran'ı çok seviyorum. Ve Sessizliğin Tarihi çok enteresan, çok farklı bir okumaydı benim açımdan.
Okumaya başladıktan sonra bitirme gayesi içinde olmadım. Yani baştan sona aralıksız okumadım. Kitabın akışı da buna çok müsaitti çünkü. Sessizliğin tarihi sessizliğin felsefesini anlatıyor. Sessizliğin bize ne anlattığını anlatıyor. Ve ben kitabı okumaya başlamadan önce bu benim için çok havada kalan bir konuydu. Yani sessizliğin duygusu, sessizliğin vurgusu, ne anlatmak istediği nasıl anlatılabilir? Belki ben bunu anlayabilirim ama bunu nasıl karşındaki insana aktarabilirsin, yazıya dökebilirsin gibi endişelerim vardı. Fakat kitap boyunca sessizliğin felsefesi bize sanatçılar ve sanat eserleri, yazarlar ve onların kitapları, eserleri üzerinden anlatılıyor. Mutlaka bildiğiniz bir tablodan, bildiğiniz bir kitaptan örnek verilmiş oluyor ve anlıyorsunuz neden bahsettiğini. Çünkü sessizliğin ne ifade ettiğini bir kütüphane sessizliğinden bahsederek anlatmıyor. Yani daha net olarak şöyle söyleyeyim. Gürültünün olmadığı ve sessizliğin olduğu bir yer değil. Bir ruhu var o sessizliğin. Mesela ibadet edilen bir odaya girdiğiniz zaman evet orada gürültü yoktur, sessizlik vardır. Ama orada sadece konuşmayan insanlar ya da işte namaz kılan bir insan yoktur. O odanın, o içine girdiğiniz kapının bir ruhu vardır ve onu hissedersiniz. Siz namaz kılacak olsanız da olmasanız da o hissedersiniz. O somut bir şeymiş gibi sizin elinize gelir. Ya da bunu anlamanızı umuyorum. Sancısızca, keyifle uyuyan bir bebeğin olduğu bir oda düşünün. O odaya girdiğinizde bir koku gelir burnunuza, o bebek kokusu gelir burnunuza. Ve yumruklarını sıkmış bir bebek uyuduğunda o odada bir huzur vardır. Bunu hissedersiniz mesela. Okumuş olanlar için anlatayım ya da Kayıp Zamanın İzinde Marcel Proust, Albertine'in uykusunda anlatıcı tarafından tasvir edildiği bazı anlar var. Bir bölüm var mesela. Baştan sona ezberimde. Onun gibi uyuyan bir insan ve odada çıt çıkmıyor. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Bir ruhu var, anlatmak istediği bir şey var, bir mesaj var sessizlikle birlikte. Bunun gibi örneklerle size sessizliğin geçmişten günümüze eserler üzerinden nasıl ilerlediğini ve nasıl aktarıldığını anlatıyor. Çok fazla kitaptan, yazardan, ressamdan, tablodan bahsediyor. Dolayısıyla ufkunuzu da genişletecektir. Ben çok keyif alarak okudum. Bir de çok farklı bir konuydu benim için. Bu anlamda da çok keyif verdi bana. Sizin de okumanızı öneririm. Ve Marcel Proust demişken, Kayıp Zamanın İzinde demişken, Kayıp Zamanın Etrafında. Everest Yayınlarından yayımlanmış olan bir baskı bu. Kitabın çevirisini de Didem Nur Güngören yapmış. Kayıp Zamanın İzinde'den önce yazılmış Marcel Proust'un denemeleri var bu kitapta. Genç yaşlarında yazmış. Oldukça genç yaşta yazıldığını da Marcel Proust'un edebi dehasını, o yazım gücünü bilenler anlayacaktır okumaya başladığında.
Ve adım adım Kayıp Zamanın İzinde'nin gelişinde sanki haber veriyor. Çünkü Kayıp Zamanın İzinde de daha sonra, yıllar sonra karşımıza çıkacak olan bazı öğeler var. İşte akdikenler, o çan sesleri, o kilise, o mimari yapı, o uyku rutini. Az önce Albertine'nin uykusunda tasvir edildiği bir bölüm dedim ya mesela. Onun gibi Marcel Proust'un uykuya değil aslında, uykunun kendisine değil de o uykuya geçiş evresi, o uyku rutinine verdiği bir önem var. Tıpkı o işte çan seslerini romanlarında yerine yerleştirmesi ve onu bilmeniz gibi. Bunun size bir yerden sonra çok tanıdık gelmesi gibi. Marcel Proust'un bunları kullanmayı, bu öğeleri kullanmayı çok sevdiğini bileceksiniz. Bunun gibi genç yaşta yazılmış ama onun o toy hallerini bildiğim için fotoğraflarından, onun o yıllarda yazdıkları da benim için elbette çok önemli, değerli. Bir kayıp zamanın izinde değil elbette ama Marcel Proust'u okumak için bence oldukça keyifli bir kitaptı. Çok keyif alarak okudum. Sizin de okumanızı öneririm. Okuduğum kitaplar böyleydi geçen ay. Her birini ısrarla öneririm. Sessizliğin Tarihi mesela konu bakımından çok ilginçti. Farklı bir okumaydı. Yalnız Gezer'in Hayalleri ilginç bir iç dökmeydi. Mektuplar, Küçük Prens gibi bir başyapıtın anlaşılması için, bir yaşamı görebilmeniz için. Diğer kitapların da elbette anlamanız için ama mektup türü çok farklı. Çok seviyorum ve rahatsız oluyorum mektup okumaktan. Daha önce de söylediğim gibi. Anaların Hakkı biliyorsunuz Selçuk Baran sevgim anlatılamaz ve Kayıp Zamanın Etrafında Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde'den önce yazdığı, ilk gençlik yıllarında yazdığı denemeler. Harika okumalardı. Her birini okumanızı ısrarla öneririm. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.